Evet. Başla. Bu tarafta kaliteli top sürme, ver ve boşa kaç. Aynı zamanda
Çalım teknikleri ve engel geçme ve isabetli kaliteli şut çekme var.
Versin oğlum. Evet. Devam et.
Süpersin Mert.
Evet, bu tarafta
İse devam, çık oğlum Mehmet.
Tam
Bana pas verdikten
sonra çık. Burada çalım teknikleriyle
Çalımını at, evet.
ver ve boşa kaç.
Evet.
Onun sonrasında kaliteli top sürme. Hızlı hareketli ol. Oyun akışı içerisinde olsun.
bütün her şey oyun akışı içerisinde. Devam. Evet, orada, evet, aldın önüne. Evet.
Evet. Evet, geçtin, slalomunu yaptın. Çık oradan.
Bravo. Tamam. Dolaptan söyle.
Evet, dönüşünü yaptın. Ani dönüş ayak içiyle. Evet, ayak içiyle. Evet. Vuruşunu yaptın.
İsabetli vuruşunu yaptın. Evet.
Evet. Uzaktan vuruşunu yap.
Evet. Sol.
Cesaretli ol biraz.
Sağ. Şimdi sol. Evet, ver şimdi pasını.
Evet, aferin, aferin.
Dursun. Aferin Dursun. Devam. Devam.
Devam et.
Devam. Aferin, devam. Aferin.
Muhammed. Aferin Muhammed. Bravo Muhammed. Devam oğlum. Aferin Furkan. Oyun akışı içinde ver ve boş hemen. Ver. Aferin oğlum. Hemen yap. Hemen. Ayak içi. Bak sol sağ. Ayak içi ayak dışı alıyoruz oralarda. Evet orada. Evet.
Aldatması. Süper. Aferin Mustafa. İyi.
Bravo Hüseyin. Yap hemen.
Haydi oğlum.
Bravo. Hemen orada bak.
Sağ sol. Evet.
Aldatmayı yap. Aldatma yap. Sol ayakla içine çektin. Evet. Bravo. Bravo.
O. Aferin. Hadi Arif. Hadi Arif. Aferin Arif. Arif yaklaşma fazla. Aferin. Aferin. Aferin işte bu Arif. Süpersin.
Süpersin. Evet. Ayak içi. Evet. Süper. Oyna hemen.
Ya alanı daraltmadan oynayacağız. Beyaz ipi geçme. Beyaz çizgiyi geçme.
Geçmeden ver ve boşa.
Kaçı yapalım.
Havadan değil ya.
Yerden isabetli. Devam Mehmet.
Hadi Ramo. Hadi bakayım.
Ramo hemen sol ayak. Evet sağla sağ. Süper. Hemen verdik hocamıza. Verdik, ver ve boşa kaçı yaptık hızlı. Arkasından döndük. Evet. Vuruşumuzu yaptı.
Evet, haydi bakalım. Evet, devam et.
Aferin, aferin. Devam. Geçtin arasından. Oyna Mustafa.
Aferin Mustafa. Devam. Aferin oğlum. Devam. Aferin Mustafa, işte bu. Süpersin. Aferin Furki. Aferin Furkan. Devam koçum.
Evet, süper.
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 Evet, ayak içi dönüşümüz önemli orada. Ayak içini anında koyman lazım. Evet Mustafa.
Hüseyin. Evet Hüseyin. Evet Arif. Süper Arif.
Haydi.
Devam Arif.
Evet, sol, sağ. Aradan
Devam.
Evet Burak verdik. Çık boşa.
Kim? Aferin.
Bravo.
Oyna Mehmet. Aferin koçum Mehmet.
Devam et, devam et.
İsabetli yerde. Evet Arif. Arif değiş. Anıl'la.
Bakarak, tamam. Evet oğlum. Evet, oyna.
Anıl kaçmaya mı çalışıyordun bir de? Yazıklar olsun.
Hocam o ya ben önce yapmayayım bilmiyorum diye kaçmaya çalışıyorum.
Bilmiyorsan soracak.
Çocuğum niye sormuyorsun?
Devam et Mustafa.
Evet, şimdi sağ.
Evet Alp. Güzel bir gol.
Gol bekliyorum Alp senden.
Evet.
Harika bir gol.
Gol Alp. Aferin oğlum. Bravo. Bravo koçum sana.
Tamam olsun, haydi haydi, evet.
Devam. Devam Anıl. Anıl.
Devam oğlum.
Anıl sadece top sürmüyor.
Biliyorsun buralarda hep
Çalımlar var hunilerde.
Her bir hunide çalım var Anıl. Ama sen aldın oradan sadece ver ve boşa kaçı yaptın. Diğerlerinde sadece top sürdün. Öyle bir şey olsaydı top sür derdim zaten.
Haydi oğlum. Evet. Evet Mert, devam et. Devam.
Evet Kerim.
Güzel bir gol bekliyorum, çekeceğim. Kerim çekeceğim, güzel bir gol bekliyorum Kerim. Haydi.
Devam.
Bravo.
Tamam, daha iyi.
Daha iyi. Daha iyi.
Evet, devam et.